Tane daha.
Let's go. Biz bugün buradan bir tane bıçak alıyoruz hadi. Tamam, bu da freak geldi. Yapacak bir şey yok.
İki tane daha aç. Üst üste. Tekli.
Tamam. Tekli hızlı mı?
Yok.
Tamam, tekli açtım. Verdim gitti. Bu da gelmedi. Abi biz buradan bıçak alana kadar devam edelim.
Devam.
Öyle böyle devam. Let's go. Beyler bu arada kasanın yüzde dokuz ihtimalle bıçak attığı bir durum burası. Fuck. Devam mı abi?
Devam.
Vereyim mi böyle?
Yok ya. Böyle vermek istiyor musun? Bir saniye.
Hayır. <laughs> Bilmiyorum.
Tamam. Sen bilirsin.
Birle birle devam edelim ya. Hadi oğlum bir tane bıçak ver, siktir olup gidelim şu siteden hadi.
Verdi.
<laughs>
Verdi.
Verdi verdi güzel.
Tamam.
Bir tane daha <laughs> anal plağımız oldu.
Devam.
Devam mı?
Hı hı. Teker teker.
Bence değiştirelim kasayı.
Devam. Bir tane daha devam ya.
İyi tamam abi ya aman. Yukarıda çıktık bu arada. Yüz. Bak adam bir sıfır sıfır iki şansla bıçak çıkardı. Hurşit abinin bıçağı çıkarıyorduk buradan.
Vallahi iki tane daha devam. Devam ya. Bak iyi bitirelim.
Tamam hadi. İkili veriyorum o zaman.
Hayır.
Tamam birli birli hadi. Verdim gitti. Beyler bu videoyu da boş geçmedik. Bu videodan da bir bıçak indirdik.
Samet ne fren yaptı Samet. Devam.
Ve son kasa. Hadi bir tane daha bıçak. Hadi. Ne çıkmadı. Sıkıntı yok.
Samet o bıçağı satalım mı ya? Sekiz tane daha açalım ya. Ne dersin?
Ya abi bak. Ben bunu direkt çekerim. Hiç uğraşmam.
Dur. Sekiz tane daha açarız ya. Yedi tane daha açarız ya sana. Çekmeyelim abi.
Sen bilirsin abi.
Hadi dediğimi yap ya.
Yaptım abi.
Hadi.
Sesim titriyor arkadaşlar farkındaysanız. Çünkü bu birerli birerli devam ediyorum.
Titreme. Bas.
Bu yapılmaması gereken bir şey aklınızda bulunsun.
Evet.
Site var ya ne şerefsizsin.
Devam.
Devam ediyoruz. Bak o gelecek şey başka bir şey olsaydı dururdu orada. Bak devam ediyor.
Devam.
Neyse devam edelim. Buradan biz bir bıçak daha indiririz. Ben güveniyorum şansımıza beyler, hadi let's go.
Devam.
Devam. Hadi oğlum site verdim bir bıçak daha bize.
Devam.
Şansımız var hala beyler. Let's fucking... Okay. Burası gelmedi.
on iki.
Son iki şansımız. Let's fucking go.
Gelen de, gelen de satacağım bu arada.
Tabi gelirse. Burada vurduğumuza inanıyorum ben. Vurduk gitti beyler hadi. Abi bir bıçakla bir insan niye bu kadar tatmin olmaz ya?
Geldi.
Geldi. Bunu da mı satıyoruz?
Evet.
Beyler yapmayın amına koyayım. <laughs> Yapmayın böyle bir şey. Devam ediyoruz. Yani bu bundan sonra müdahale edeceğim.
Devam, devam, devam.
Gelen gelen bıçağı bundan sonra satmıyorum, haberiniz olsun.
Devam. Devam, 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 devam.
Arkadan müdahale gelse bile. İşte bu kadar stresi neden yaşatıyorsun bana?
Devam.
Bu adam başka bir vizyoner arkadaşlar. Bu adamı sorgulayamazsınız. Ya diyor vuracağım ya vuracağım diyor. Başka türlü tatmin olmuyor bu adam. Ben edemedim bugüne kadar. Üç şansımız daha var.
üçte iki vuralım çıkalım.
İnşallah. Hadi bakalım. Bir tane vurduk.
Şu bir.
Güzel. Şurada şeyimiz çıktı abi. Bir eleman daha çıktı.
Devam.
Aa, bir eleman da bunu çıkardı aynı zamanda.
Hmm, devam.
Hmm. Try again dedik. O ne yaptınız lan? Yukarısı sapsarı oldu. Neyse, en kötü ihtimalle bir tırnak makasımız var arkadaşlar. Siteden üç bıçak üst üste vurduk.
Devam.
Hadi bir tane daha şöyle.
Bunu vuruyoruz.
Bunu vuruyoruz çıkıyoruz. Vuruyoruz çıkıyoruz. O kadar şu an. Ah nice.
Ahmetciğim onu da satalım.
Abi sen iki tane bıçak istiyorsun değil mi?
Evet. İki, iki, ikili çıkartacağız abim ya. Sat onu da. Yanındakini de sat.
Arkadaşlar yapmayın. Siz yapmayın, ben yapıyorum. Abi sözü dinliyorum burada ama siz yapmayın. Oğlum durmaman lazım. Çok hızlı geliyorsun. Durmaman lazım senin orada. Of, stres oldum. Yemin ediyorum stres oldum beyler. Aradaki U M P'yi buluyor ya böyle, tilt ediyor beni. Go devam. beş beş hakkımız daha var beyler. Tabii o bu will orada durması binde üç ihtimal arkadaşlar. Kolay değil bunlar. Kolay ihtimaller değil bunlar.
O falçında dursana oğlum.
Al.
Falçında dursana oğlum.
Devam. Şimdi çıkartıyoruz bir bıçak da.
Falçın ne kadar? yüz on beş. Bir bıçak daha vuruyoruz. Hadi beyler. Bir videoda dört bıçak çıkardık. Hepsini almasak da yapıyoruz bu sporu diyorum ben. Hadi bir bıçak daha. Hadi bir bıçak daha. Beni bu stresten kurtar site. Lütfen.
İmkan yok ki bu şeyde. Bir tane daha.
Abi bence bu kadar yeter.
Dur oğlum.
Yo, ya videoyu daha da uzatmaya gerek yok.
Onu da sat.
Ciddi misin?
Evet evet. Sat babacığım.
Arkadaşlar lütfen. Beyler ben yani daha fazla ne diyebilirim bu? Hadi oğlum hadi iki tane bıçak ver site, sen de kurtul biz de kurtulalım ya. Gerçekten sen de kurtul biz de kurtulalım. Kuşt abi ne diyorsun bu kasa hakkında?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun da bir yerde artık durmamız gerekiyor. Sabaha kadar yoksa bu video devam edecek. Biz de sabaha kadar burada kasa açacağız.
Üçte iki vuruyoruz çıkıyoruz. Hadi.
Hadi hadi iki bıçak beyler. İki bıçağı aldık buradan. İşte O M P kırk beş bizi fena bozuyor. Vurduk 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 vurduk. Geldi burada bıçak geldi gel. Olsun. Son şansımız denedik gitti beyler hadi. Hadi geldi bu geldi. Uğur abiye rağmen geldi bu bıçak.
Sat abi.